Boya. Tamam. Bak bak şu kalem değil.
beş Ağustos. Kemal Özdoğan'ın arılığındayız. Kemal, Kemal abi kolay gelsin.
Eyvallah. Hoş geldiniz.
Nasıl bu sene sezon?
Sezon bana göre süper.
Evet, çok iyi. MACAHEL Saf Kafkas Ana Arısı'nın kurucularından, ilk üretime başlayanlardan, ilk bu işi yapan arıcılardan Kemal Özdoğan.
Ana, evet, ana arı üretimi açısından ve ruşetlerin gelişimi, kondisyonları bakımından, döllenme kalitesi vesaire onlar bakımından dört dört.
Evet, bu sene çok iyi. Şimdi önceden bildiğimiz gibi küçük çiftleştirme kutularında ana arı üretiyorduk. Yaklaşık bir yirmi yıl bu üretim yaptık. Şimdi ise böyle büyük kovanlarda üçlü, üç çerçeve, dört çerçevelik büyük çıtalarda ana arı üretiyoruz. Bunun farkını nasıl gördünüz? Geri dönüşler nasıl, vatandaş ana arı alıyor?
Ya çok memnun vatandaş, özellikle bunlardan istiyor zaten. Yani şimdi vatandaş bunu ürettiğini öğrenince diğer yerleri diğer yerleri terk ediyor.
Özellikle bunlardan istiyor değil mi? Yoğun bir talep arttı.
İlla da ondan istiyorum diyor.
Üzeri geliyorum.
Ama tabii bu arada şey yapamıyoruz. Yani e, siparişleri karşılayamıyoruz.
Tabii bunun farkını arıcı nasıl gördü?
Arıcı farkı fark ediyor. Yani bir sezon kullanmadan e, emin olmuyor veyahut da e, ikna olmuyor diyelim.
Şimdi alıyor. Ana arı kabullerinde daha e, sorun yaşamamaya başlandı. En büyük şeylerden bir tanesi bu.
Evet. Onun dışında diğer zaten sezon içerisindeki performanslar vesaire, kışlama kabiliyetleri daha, evet, her şeyde fark ediyor.
İlkbaharın gelişimi
Bunu da arıcı bir sezonda ancak şey yapabiliyor.
e, anlayabiliyor.
Fark ede, fark edip e, şey yap, görebiliyor. Onu gördükten sonra da zaten e, peşini bırakmıyor.
İlla da bundan alacağım diyor.
Tabii.
İlla da bundan alacağım.
Yani fiyatına vesaireye de pek o kadar şey yapmıyor o zaman.
Keşke bundan başlasaydık diyor musun içinden? Zamanından itibaren, başından itibaren.
Ya tabii ki şimdi bunun başka işletme açısından bir faydası daha var. Burada bir tane işçi bile zayi olmuyor. Bu mesela kondisyonu düşük kaldı sezon içerisinde. İki çitada, üç çitada.
Evet.
İki taneyi bir araya getiriyorsun.
Normal bir koloni oldu.
İdeal bir kovan olarak kışa giriyorsun.
Artı ana arı satılmadı, yumurta attı, terk etti olayları olmuyor.
Yani öyle bir sıkıntın yok. Ee, şu sıcak aylarda güve yiyecek, bilmem kutu boşaltacak öyle bir derdin yok.
Gayet ideal.
Evet.
Olması gereken
Artı şimdi bu üç çita olarak bile kışa girse ilkbaharı genellikle aynı kondisyonda çıkıyor. üç çita olarak ilkbaharı gören arı diğer en güçlü kolonilerle aynı kulvarda aynı kulvarda koşabiliyor.
seviyeye geliyor. Bunun nedeni ana arısının genç olması birinci derecede.
Evet, ana arı genç, artı ilkbahar gelişimi bu rüşetlerin içerisinde daha hızlı oluyor.
Hızlı oluyor.
Ve o bütün e, zaafları güçlülere göre diyorum. Hepsi ortadan kalkıyor. Artı bunlarla kutu yapmak ilkbaharda çok kolay. Mesela e, <clears throat> üç çita veya dört çita kutu, yani Mayıs başı gibi başlıyoruz ya kutulamaya.
Diyelim üç çıta. Evet.
Hemen oradan iki çitayı çekiyorsun veya bir kapalı yavrulu, bir tane ballı.
Alıyorsun, yeniyi başlıyorsun hemen.
Hemen kutuya koyuyorsun.
Erken başlıyorsun.
Hemen yani e, bir dakika içerisinde yeni koloni oluşturuyorsun. Rüşet.
Yeter ki ana arı yüksüğün olsun.
Ve bu kutudan da yani en az üç tane, dört tane yapabiliyorsun.
Bu önemli bak. Mayıs bir.
Evet.
Kaç günde döllenecek diye soru soracaklar. on beş on altı günde, on yedi günde satışa hazır hale geliyor.
Evet. E, döllenme biraz diğer şeylere göre e, geç oluyor ama e, kalite açısından.
Biraz geç ama yani en kötü ihtimalle desek yirmi günde bir ana arı deriz. Ne zaman başladın? Mayıs yirmide başladın. Haziran yirmi bir, Temmuz yirmi iki, Ağustos yirmi üç. Daha erken başlasan dört ana arı rahatlıkla alınabilir.
Evet.
Evet. Bereketli olsun.
Eyvallah.
Kolaylıklar diliyoruz.
Bütün bütün arıcılara kolay gelsin.
Bol sezonlar.